Abi böyle sohbette istidraçlı diye bir kelime geçti. Biri sana istidraçlı mı ne demiş?
Ha.
Ama o geldi aklıma.
İşte o da şimdi ne biliyor musun bak. Sizler şimdi alan değilsiniz ya.
Hı.
Nefislerini bak size Allah yardım ediyor. Sultanım himmet ediyor. Fark burada bak. Sizin de nefisleriniz şunu bekler. Bak unutma bunu. Bu adam bir çarpılsa da bir pert olsa da bu itelense de gitse de kurtulsam diyor nefsiniz. Ama Allah'ın yardımı var ya. Ondan kaynaklı bu. Yoksa zaten biz size gelirken ne diyoruz? Sizi sultan gönderdi. Buyurun tezgahtaki mallar bunlar. Alırsan senin olur, almazsan olmaz. Biz kimseyi irşad ettiğimiz falan yok ki. Ben yaşantımdan sahnelere aktarıyorum. Sofi senin yaşadığını ben yaşadım ya. Sultan salmış sana aynen geliyorum ne yaşadığını anlatıyorum. O yaşantındaki bozuklukları anlat. Başka bir şey yaptım var mı?
Yok.
Yok. Sana diyorum ki bak güneş şu tarafta. Mürşit hakikatli şekilde istiyorsan mürşide böyle gideceksin.
Ne ona?
Gördün mü şimdi bunu? Nefis için çok tehlikeliyim. Nefis o yüzden beni sevmez. Nefis bekler bu adam ölsün, gebersin. Bak böyledir, sen zannetme bende yok. Kalpte var. Nefis çünkü bu.
Evet.
Nefis mürşidi gerçekten kabul etmedi, delillerle göstermedin mi?
Göster.
Nefis Allah Azze Celle Celaluhu kabul etmediğini delillerle göstermedin mi? Allah'ı kabul etmek her Müslümana mecbur kılınmış gibi düşün.
Evet.
Ama kadere isyan var. Ama işte ahireti hiç hesaplama yok.
Evet.
Hatta ahiret hakkında hüküm sahibi oluyor insan. Din gününün sahibi kim?
Allah.
Allah değil mi? Bir düşünsene şimdi. Nefsinizi gördünüz, hakikatinizi gördünüz. Bir daha soruyorum. O kadar da sofi gördü, hatta o kadar Müslüman gördü. Din gününün sahibi sanki onlar değil mi? Bir tekfircileri size göstermedim mi?
Evet abi. Göster.
Haricileri size göstermedim mi?
Göster.
Şiaları, hepsi FETÖ'cüleri, bilmem necileri, ocuları, bucuları göster. Hepsi kendini cennet ehli görmüyor mu?
Görüyor.
Din gününün sahibi kim olmuş?
Onlar.
Onlar. Zihinlerle olmuş. İşte nefisi, nefis yani insanın kendi bizdeki olay bu. Bizim hakikatimize biz vakıf olmaya başladık. Bu da ben başladım. Sen izliyorsun.
Hı.
Sen Allah Celle Celaluhu kaderde bize göndermiş. Senin de unutma nefsin benim böyle çarpılmamı bekler, uzaklaştırılmamı bekler. Hiç unutma bunu. Şu kendisi uyandı. Ben dedi gidersem dedi o kadar hakikate evet dedim. Nereye kaçacağım?
Dedim ama.
Ha, nereye kaçacağım? Bir düşün. Hani hatırlayın hidayeti ver zaman Allah Celle Celaluhu ne yapıyordu kuluna? Gazı veriyordu. Ona kafir buna zındık diyordu. Geziniyordu. Sofi öyle değil miydi? Herkesi böyle düşman yapıyordu. Bu Allah Celle Celaluhu'nun takdir ilahisi de halbuki. Haberi yok, bilmiyor, cahil.
O zaman böyle gaza gel.
Sonra adam ne yapıyordu? Namazı bırakası var ama diyor ki şimdi ben eski arkadaşlarıma gitsem rezil olacağım. Sakal bırakı kessem diyor rezil olacağım. Gördün mü inceliği? Aynısı dönüyor. Yani her şeyin bir hikmeti var. Bilgisi var. Ne neden için? Zahirde de var ha. Ama manada mürşide bağlı bir kimseden dinlediğin zaman birleşiyor iş. Eğer bunu Allah yaratmasa sen kendi hakikatında çözümleme yapıyorsun. Zaten sen çözümleme yaptığın için kendini güzel sofi olarak hep gezdirdin. Ta ki bize kaderin rastlaştırana kadar. Öyle gezmiyor muydun?
Evet.
Sorun var mıydı? Yoktu ki. Sorunlarınız neydi biliyor musun? Dünyayla bağlantılı sorunlar. Ama imanınız kamil ya, kabul etmeniz olabilir mi? Rızıktaki derdinize isyan edebilir misin? Edemezsin. Kamilsin sen ya. Yakışmaz sana. Anladın mı? Evdeki sorun, bunlar kamilsin. Şey olmuyor ki. Sonra gidiyorsun iki sofi bulunca da edep, adab şekline düşüyorsunuz. Mutmain pozları. Mutmain pozları, kibarlık o biçim. Aynı insan sensin. Aynı insan sensin ama bu saklıyorsun, gizliyorsun. Ne şeyhine söylüyorsun, ne Salih'e soruyorsun, ne mollaya soruyorsun. Gidip cahile soruyorsun. Aynı şeyleri o yaşıyor. O da kendini aklamak için sana akıl satıyor. Dergahlarda bu dönüyor. Cahil cahille sohbet ediyor. Gülüm benim.
Hmm.
Ahmak ahmakla. Esvelin, esvelin, esvelin emmare, emmare esvelin. Zaten emmarenin bir yanı esvelin değil mi?
Evet.
He. Yok ki böyle kalbi çalışan dergahta adam. Ne yaparsın? O kendi şeylerini, kusurlarını gizliyor, kamil oynuyor. Sonra o arkadaşına onu anlatıyor. Şimdi Sofi yeni yaşadığını soracak Sofi'ye soruyor da nitekim. O Sofi ona ne anlatıyor biliyor musun? Kendi kurnazlıklarını anlatıyor. Kendi kusurlarını örtüyor. Sofi diyor akıl veriyor. Sofi diyor böyle değil bak şöyle diyor bak. Ne yetkisi var ne kalbi çalışıyor, hiçbir şeysi yok. Sofi yeni ne oldu? Zehirlendi. İşte ondan sonra küme küme böyle sofilik yaşanıyor. Küme küme. Böyle arada Allah Celle Celaluhu salıyor bizim gibi kimseleri. Salıyor mürşitler böyle kimseleri, Allah için anlatıyor. Bak ne kadar farklı. Ne neden için sanmak yok. Anlatan da ne diyor? Ya be kardeş ben zaten günahkarım. Ben zaten hastayım. Benim tedavi için ben buradayım. Ama o dön dergaha, o arkadaşa genç çocuk bir şey sorduğu zaman yeni çocuk ne diyor biliyor musun? Bunları demiyor. Öyle yapma şöyle yap diye bir de akıl veriyor. Kendi yaptığını anlatıyor. Delili var mı? Yok. Zan, zan, zan. Sanan diyoruz biz de. Kurtulun diyoruz biz. Ne diyoruz?
Ne yapıyor?
Ha, değil mi? İşte bu işler böyle güzel kardeşim. İnsan böyle yanaştığı zaman, sorduğu zaman alan olur.
Emmarenin bir yanı neydi? Levvame. Ama bunu ehliyle oturduğun zaman kardeşim benim yaşarsın. Cahille oturduğun zaman iki tane emmareyi bir de anlatayım. O ona şey yapıyor, o ona şey yapıyor. Yani doğru bilgi dönmüyor. Ha Allah birdir. Lan bunu zaten üç diyecek hali yok bir Müslümanın. Şaka gibi. Hazreti Muhammed Peygamberdir aleyhisselam. Abduhu ve Resul. Bunu ne diyecek başka? Ama teferruatta akıl satıyorlar birbirlerine. Birbirlerine kuyusunu kazıyorlar, haberleri yok. Biz ölümden önce ölüme haber veriyoruz. Bu kadar basit. Biz bunu yapıyoruz. Yoksa din belli. İlim belli, kaynak belli, ehli sünnet ve cemaat fıkıh belli, Ebu Hanife Hazretleri, anladın mı? Ya Şafii, İmam Şafii Hazretleri, Maliki, İmam Malik Hazretleri, Hanbeli, İmam Hanbeli Hazretleri, bitti. Din belli zaten. Biz teferruattayız. Biz hakikatte, manadan getirip buraya döküyoruz. Nasıl? Mürşit üzerinden. Biz kime sohbet ediyoruz bir düşünsene. Biz sofilere sohbet ediyoruz aslında. Ne diyoruz zaten bu YouTube'da diyoruz ya kardeşler, dışarıdaki insanlara. Bizi alim olarak filan görmeyin. Fıkhınızı, Hanefiyseniz bak özellikle söylüyorum, Mahmud Efendi diyorum bak benim şeyhim de değil ha. O tarafın fıkhını alın. Hanefi mezhebinde en dorukta, en şeyde ne diyorlar? İncelikte onlardan elde edin fıkhınızı. Akaidinizi de onlardan dinleyin. Sultan Hazretleri'nin yeni dergileri var. Onları okuyun. Sultan Hazretleri'nin yakında çıkaracağı yayınlar çıkacak. Onlardan okuyun. Bak yol gösteriyoruz. Bunlar zaten yapılması gereken şeyler. Bizdeki neydi? Sofi'nin hayatı gibi düşün.
Vay.
Sofi'nin içindeki yaşadıklarını biz aşikar ediyoruz. Ona yol gösteriyoruz sözlerimizle. Ben yapmıyorum ki. Benden bilen sınıfta kalır. Ben de benden bilsem ben de esvelinim kardeşim. Sultan Saki'nin işleri bunlar. Kadesallah. Böyledir. Böyle bil, tamam.